Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle seriye devam ediyoruz. Ee, evet dedim bak, birinci e, bölümde dediğim kadarıyla şey demiştim. Ee, video dışında bayağı gelişeceğim demiştim ve bayağı gördüğünüz gibi zırh yaptım filan. Yani ama skinim gö- gösterilmiyor. Yani çok bir tane Bir tane değişik kafası bebek, kolları bebek, üstü asker, öyle bir şey. Yani bayağı böyle ama iyice işine sıçtık ama yani. Şöyle toplayalım. Ee, bir de arkadaşlar e, farm yaparım mı bilmiyorum ya. Farm yapmayacağım. Şöyle arkadaşlar bunlardan şey yapacağız. Şimdi benden neden on altı tane büyük orman fidan ağacı var diye soracaksınız. Göstereceğim. Merak etmeyin. Şunları harcayalım. Hop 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 hop. Hatta bende yirmi tane var. yirmi yedi tane. Hadi be. Ha, soracaksınız arkadaşlar. Burada, e, burada depo yaptım. Köşk buldum. Oradan buldum. Büyük orman fidanını nereye yapacağız diyorsunuz. Yapayım. Bir de bak buraya büyük orman fidanlarını koydum. Allah. Allah lan. Arkadaşlar. Şöyle açalım. Şöyle atlıyorsunuz. Aa, ben buraya niye böyle bir şey yaptım ya? Yanlış oldu ama ya. Bayağı. Şöyle yemek toplayalım azıcık. Şey fark etmez bizim için arkadaşlar. Tamam. Hop hop hop. Şunu alalım. Tamamdır. Yemiyorum. Bir de buraları soydum arkadaşlar kabını. Ee, her, bana ben böyle elmas kılıçla elmas buldum ama yani şu an şey bu elmas kılıç buldum. Elmas az buldum. Yani hiç bulamadım aslında, hiç bulamadım da. Hmm, bugün arkadaşlar aa, bunları ben koymuştum. Aa, bunları ben video dışında koydum.
Ve yine toplayalım ama niye işe yarayacak? Ha, şimdi biz bugün büyük orman fidanı ile ev yapacağız. Benim hı, kemik tozumu alayım, koyayım. Şöyle hmm, ev yapacağım. Ama öyle ev değil yani. O biraz kısa kalıyor. Ben bayağı üst yapacağım. O yüzden fazla, yani fazla buldum. Yani bu oranın şeylerine gittim bayağı. Ben bu blokları neden kazdım göstereceğim şimdi. Burası boş mu? Boş. Bayağı bayağı boş yani. Tak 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 tak. Bum. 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 Bum bum bum. Oh. Oh. Oh da. Bu hiç uzamadı yalnız. Hay. Arkadaşlar ya böyle bir şey olur mu ya? Bir dakika arkadaşlar, ben bir evime gidip bakayım bir. Ne koymuş böyle. Ha bu arada bayağı evimde bir sürü şey birikmeye başladı. Lan. Lan evimi kaybettim. Evim nerede benim? Ha orası şeye gidiyor, dur. Buldum evimi arkadaşlar. Şu. Gidelim. Hoppa. Şu dedim de. Şimdi kemik tozu ben koydum. Evet ben bayağı şey yapmıştım. Ha, ha bu arada bunu da çalalım. Hı hı, burası önemli eşyalarım. Lan. Ha burada kömür, bayağı kömür topladım yalnız. Derin maden ha. Hmm, bak. Öldürdüğüm şeylerle buradan yaptım. Odunlar da kırdım. altmış dörtlük cam da yaptım. Şöyle hepsini aldım gitti, hadi bakalım. Ee, şöyle bir şey yapalım şöyle arkadaşlar. altmış tane, altmış dört tane kemik tozumuz var zaten de ben yine bir yere yapsam mı diye düşünüyorum ya. Bilmiyorum ya. Neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle olmuyor ama ya. Harbi olmuyor. Durun. Acıkmışım dur. Nem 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 nem. Hop yiyelim şöyle. Buraya yapmayı düşünüyorum. Böyle olmadı ya. Bam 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 bam. Aa, niye yapmıyor? Aa. Arkadaşlar harcamaya gerek yok hiç. Al gidelim. Al gidelim. Arkadaşlar ben az önce bir yere yaptım da orayı bulamadım.
Kör oldum. Kör oğlum. Kör ol. Neredesin lan? Hmm, eve geldim ben ama. Benim evim şuradan, ha, şuradan gideceğiz. Ben buradan döndüm, şöyle gideceğiz. Bu ne amına? Ay yok, çok koymuşlar da. Allah. Aa, kaybettim. Aa, arkadaşlar kaybettim lan. Kör oldum. Lan. Allah Allah. He, onun o arkadaşlar bu şeyi de ben yaptım. Bir deneme amaçlı video dışında yaptım da iyice hacı. Ya bu ne? Arkadaşlar ya ben bu arkadaşlar ben bunu bulayım bir geleyim diye keseyim şurada. Böyle olmayacak. Çünkü yani hiç yani şu an olacak bir durumda değil. Şöyle kes. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım kendime. Ya lan kafalı. Lan. Lan. Arkadaşlar ben bunları hiç kullanmadım ki. Yumuşak düşüş var bir tek. Ana ana. Lan. Ar- arkadaşlar ya bir dakika ben bir keseyim. Ha arkadaşlar game mode'a geçtim de şey aramak için bulamadım. Kolay bulmak için game mode'a geçtim de. Ya yok ben şey yapmam öyle şeyler. Şöyle hop hop hop. Dur. Hacı. Ha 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 şöyle bak, büyük de olacak. Böyle bir şekilde büyük de olacak. Büyük de olacak. Ee, şimdi bakın buranın üstüne nasıl çıkalım? Durun. Blok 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 yapalım aslında. Çevir çevir, hepsini çevir. Bir tek bir tek kullanalım şöyle bir. Tak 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 tak. Hmm, dört stack yaptık. İyi bence dört stack. Ya bir tane asansör çekmek istiyorum iskeleden. Çat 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 çat. Devam edelim.
Evet. Arkadaşlar ya. Toprak almayı unuttum arkadaşlar. Bir dakika bek. Hemen bir on, hemen bir on saniye bekleteyim. Çok kestim ama toprak alıp geliyorum. Ee, evet on üç tane toprak aldım. Ee, o büyük orman fidanlarını da koydum şeye. Şimdi burada kolay olacak. Çat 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 dört blokluk koyuyoruz. Onu arkadaşlar ya, arkadaşlar, canım arkadaşlarım ya. Yine keseceğim. Neden? Çünkü büyük orman fidanlarını bu sefer de şeye koydum. Mal ve mal. Koydum arkadaşlar, geri yerine aldım. Yeter ama artık, yeter yeter şimdi. Bence tekte olacak çünkü hiçbir şey yok. Bam. Tamam, bunun tam üstüne arkadaşlar e, bir şey diyeceğim şimdi. Bu video e, biraz şey olacak. Benim burada bir deneme şeyi yapıyorum ben şimdi. Bu video için değildi. Deneme, o yüzden game moddayım. Bu deneme şimdi arkadaşlar. Yoksa bu yok olur gider. Ben bunu yok edebilirim. Yok etmeyebilirim. Game moddayım da. E, bir game modu kapatayım arkadaşlar. Bir şey için diyorum. Yani deneme. Deneme, yoksa gerçek yapsaydım yani buraya değil de mesela evin üstüne değil de çok saçma. Saçma. Saçma olurdu yani başka bir evin üstüne, benim evin üstüne niye olsun? Yani düşünüyorum yani arkadaşlar, bunların deneme yani hepsi. Ya öyle. Ben game mode'dan hiçbir şey almıyorum. Gerçekten almıyorum. Ya uçmak için kullanıyorum. Ya uçmak için ya canım gitmesin diye kullanıyorum. Ağaçlık barım geldi. Biftek mi? Patates mi? Biftek. Biftek yiyelim bu sefer. Ham. Tamamdır. Ha doğru. Hop. Tam tepesine yapacağız. Tam tepesine. Aklımda çok iyi bir fikir var. Bunu gerçekleştirmek istiyorum. Tamam, tam tam yeter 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 yeter. Tamam. Koyamıyorum. Şöyle bir of of düşmeyelim de. Hop tamamdır. Şimdi şunları bir çevirelim. Ben buldum ya. Farklı yerlere gittim. Büyük orman kütüğüm yok. Olsun. Büyük orman kütüğü şey yapamadım. Hiç, ama tohumu buldum. Çünkü vardı. Ee, şöyle tak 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 yapalım.
Neyse bunları da yaptık. Şimdi bir tane bizi crafting table yapalım. Bırakabilir miyim? İnce cam on tane mi yapabiliyoruz sadece? Ha, hayır. <laughs> Şey. Çünkü ben ince cam kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Ha, poşet var. Ha. Bunda poşet var da şurada. Tamamdır. Devam edebiliriz. Arkadaşlar ben şunları bir üste alayım ya. Al şunu. Patates kalsın, top. Şunlar gitsin. Al ya. Al acı. Tak tak tak. Hemen tamam, bu kadar yeter. Sonra geri alırız. Bir de baltamı alırsam sevinirim. Ee, şöyle demir balta ile şöyle almak istiyorum yani. Şu olmasın. Böyle uzatacağım, böyle koridor gibi olmayacak da. Bunun, bunun bir kopyası daha burada olacak zaten. Şöyle. Evet, bunu temizleyeceğim. Bunu video dışında temizleyeceğim. Olmayacak çünkü bu biraz uzun sürer. Kıralım. Bu kadar yeter. Şöyle. Meşe ağacı. Blok koyuyorum. Blok koymamı say. Ya bak görüyorsun. Görüyorsun. Hop. Büyük orman küçüklerine hop şöyle. Hacı şunları ben temizleyeceğim. Arkadaşlar ben bunları bir yapayım. Geliyorum. Arkadaşlar bahsettiğim evde yani buraya sadece e, bileği taşını koydum. Hmm, ondan sonrası envanter bomboş. Şöyle ben yeniledim hepsini. Kalkan taktım kendime. Şöyle bir çıkartayım doğru düzgün gözüksün. Arkadaşlar bayağı şey yaptım. Yani bunun, e, bunu video dışında içine dolduracağım çünkü çok uzun sürecek. Fazla eşyam var birazcık. Yani giriş yeri de ekleyeceğim. Bunu da iskeleden yapacağım. İskeleyi de yaparım ben kolay bir şekilde. Ee, böyle evim oldu yani. Bu deneme dedim de yani bu deneme iyi bir yerde oldu yani. İyi bir şey de oldu. Böyle ikiyi de böyle sonlandıralım o zaman burada. Ya burada şurada ne bileyim lazım olur burada. Yüzerim böyle. Anca yüzerim burada. O zaman burada videoyu kapatalım arkadaşlar. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.